Çadırım yani ya.
Çadır aldık sana, beğendin mi?
Ve bence bu çok büyük kule gibi olmuş. Baksana, bu çok kocaman. Bence küçük küçük olanı yapın.
Beğendin mi?
Anne, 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 anne kulen çok büyük.
Efendim? Çok güzel, ev gibi.
Küçüğünü yapın. Anne, bu çok.
Hadi içine girelim. <gasps> Çok büyük.
Hadi anne gir gir. Hadi anne gir.
Hadi şuradan Nilo'yu al gel. Onlar da girsinler kuleye. Oo. Artık hepiniz kuleye sığabiliyorsunuz.
Hadi anne sen de gir. Orada yedik.
Oo.
Aynı bir gün biliyor musun? Bir gün Ahmet kardeşim de benim kulemi gidecek. Aa, Cansu kardeşim bu kulede ne böyle? Evet de Ahmetciğim. Bu kuleyi annemle beraber yaptım diyeceğim.
Çok güzel. Ben de gelebilir miyim?
Gelebilirsin. Hadi gel bakalım.
Çok büyükmüş. Pencereleri de var.
Anne bak, hem de iki tane bu. Hadi anne gir gir gir.
Oo.
Gir ne var?
Ben de girdim. Sığabilir miyim ben?
Evet hadi anne. Hadi anne buraya otur.
Oo.
Hadi anne dışarı gel, dışarı dışarı dışarı.
Çok büyükmüş bu. İkimiz de sığabiliyoruz. Ay, pencereden de bakabiliriz. Değil mi?
Hadi anne. Hadi anne ben de bakıyorum.
Evet. Şuradan bak. Şuradaki arkandaki şu pencereden bak bence.
Oo, bence bu çok küçük ya. Ha!
Aa.
Oo, bu.
Niloyan ne yapıyor peki?
Yatıyor ya, uyuyor. Anne bak.
Ben kapını kilitleyeyim mi?
Evet sen de onu kilitle. Kilitle.
Aha. Çıkırt. Kapattı. Kapın kapandı artık. İstersen açabilirsin ama.
Açıyorum.
Aç bakalım.
Nana.
Aa, harika. Beğendin mi çadırını?
Anne bu bağlanmıyor. Şunu şöyle yapar mısın? Ha, ben bağladım.
Evet. Başardın. Ne yapıyorsunuz?
Hadi anne aç bakalım.
Ne yapıyorsunuz?
Hadi anne. Hadi anne sen aç bakalım pencereyi.
Çıkırt. Açtım.
Ah, ay, çok üşüdüm anne. Kapat şunu, kapat. Hı.
Bak, perde gibi de yapabiliyoruz.
Anne kapat şunu, kapat.
Çok mu üşüdün?
Açma. Evet çok üşüdüm.
Yağmur mu var dışarıda?
Evet yağmur var.
Oo. Kapattım.
Ha, hayır anne öyle kapanmadı ki. Açık kalıyor.
Hı hı. Şöyle çıkırt.
Anne, anne, anne sen çadır derken ben çadırdayım.
Kapattım.
Sen de canavar olur mu? Ha, canavar.
Olurum. Aa bak. Kapıya kim gelmiş? Tık tık tık. Ben eşek. Kapıyı açar mısın?
Tamam eşek, sen de gir bakalım.
<gasps>
Hadi gir bakalım eşekcik.
Hadi al eşeği içeri.
O da mı üşüyor yoksa?
Evet. Eşekçik de üşümüş. Çok yağmur yağmış. Çok ıslanmış.
Tamam. Şunu şöyle yerleştirdim ve şimdi kapatıyorum.
Cansu, çadırının renkleri hangi renk?
Mavi, kırmızı, yeşil ve pembe. Yani pink. Ve çok güzel. Çok beğendim anne. Teşekkür ederim. Bu çadır çok güzel.
İstediğin gibi mi?
Evet istediğim gibi.
Oo.
Hadi anne görüşürüz.
Cansucuğum, arkadaşlara bay bay der misin?
Bay bay arkadaşlar. Biz eve gidiyoruz.
İyi seyirler. Sana da iyi oyunlar kızım.
Tamam anne. Hadi anne görüşürüz.